Osbir basarsam lastiği patlatırım.
Benim için önemli olan inç kareye etki eden pound miktarının 30+1 olması.
E o zaman tamam, otsuna bir daha basam osbir olsun. İyi. Arkaya basmıyorum, arkayı direkt öne geçiyorum. Ya sen ne yaptın? Yoksun bir haftadır.
Sorma. Motoru bozduk. Sanayide birkaç parça eklediler. Şimdi ilk günkü gibi bakir hali.
E kaçıyor mu motor?
He, kaçıyor.
E sen niye bozdun bunu?
Adam saydık, bir arkadaşa verdik, o bozdu.
Ya tabii ondan dolayı işte böyle motor aldı mı bir sen bineceksin. Ne başkasına veriyorsun?
Doğru diyorsun İlmi. Sonra motor oluyor Fatma Gül.
Motorun suçu ne be ya?
Al şunu.
Sağ ol Kanca abi.
Açıl, önü kaldıracağım.
Ön kaldıracağım dedi, dimdik gitti. Demek kaldırdı o ara.